Telefon hattımızda yine bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
Alo Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Evet. Selamünaleyküm, iyi günler.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hayırlı günler. Buyurun efendim. Siz de meslekle meşgulsünüz.
Hocam bir sorun var da ya şimdi dernek cenazeyi götürüyor mesela köye götürdüğü zaman.
Mustafa. Ay, anlayamadım. Bir daha söyler misiniz?
Cenazeyi götürüyoruz diyor.
Şimdi Ankara'dan mesela köye dernek cenazeyi götürüyor.
Evet.
Evet.
Götürdüğü zaman yemeğin yarısını dernek veriyor, yarısını cenaze sahibi karşılıyor. Bu doğru mu değil mi?
Ne yemeği bu?
Ya millete gidene oradan, Ankara'dan gidenlere, çevrelerden gelenlere yemek veriyorlar.
Cenaze sahiplerinin mi?
Hepsini versinler. Niye cenaze sahibi karşılıyor?
Ya şimdi,
Mustafa Bey.
bir dakika, bir dakika hocam.
Ha, kapıyı mı açacaksın?
Kapı Şimdi cenaze sahibi yarısını cenaze sahibi veriyor, yarısını da dernek karşılıyor yani. O şekilde şey yaptılar abi, buradan giderken gelenlere yemek veriyorlar.
Şimdi
Millete doğru mu değil mi?
şöyle yanlış olan ne biliyor musun?
Evet.
Yanlış olan cenaze sahibini yemekle uğraştırmak. Evin, cenazenin sahibi, ölünün acısını taşıyan o en yakınları o yemek işine hiç karışmazlar dinimize göre. 3 gün o eve gelecekse dışarıdan yemek getirilir. Tanıdıkları, akrabaları, komşuları veya devlet, belediye oraya taziye çadırını kurdurabilir veya taziye evine 3 gün dışarıdan yemek gelmek zorundadır. Eğer yemek yenecekse. Cenazeye gittik, bize bir pide vermediler. Cenazeye gittik, bir ekmek dağıtmadılar. Mezara gittik, orada bir ikram etmediler. Ya siz ikrama mı gidiyorsunuz? Müslümanın vazifesi Müslümana 5'tir. Bunlardan biri de öldüğü zaman cenazesini katılmaktır. Namazını kılarsan bir Uhud dağı kadar sevap alırsın. Cenazesini namazdan sonra mezara da götürürsen 2 Uhud dağı kadar sevap alırsın. 2 kırat sevap alırsın diyor Peygamberimiz. Senin derdin mesela buysa sevabını aldın. Daha ne yemek bekliyorsun? Ama uzaktan geldiler, yoldan geldiler. Akşama kadar bu cenaze sahipleri sabahtan yıkanmasıyla uğraştılar. Gözyaşı döktüler. Dün geceden beri kendilerinde değiller. Baygın halde duruyorlar. Aç sefil, kendileri de şimdi hasta olacak. Belki kalpten gidecekler. Belki başka bir şeyden, bunlara yedirip içirmek de lazım diye dışarıdaki bunu düşünecek. Bir şeyler getirecek. Ama cenaze köylerde böyle bir adet olmuş, kasabalarda adet olmuş. Ya pide vermedi, kıymalı verdi, patatesli vermedi. Efendim? Ayran da yoktu, helvası iyi değildi. Böyle şey mi olur? Bunlar günahtır. Kim verirse versin ama ev sahibi bununla uğraşmasın Mustafa Bey, oldu mu?
Tamam. Hocam bir soru daha sorarım ben. Ya şimdi babam benim yanımda kalıyor.
Söyle.
83 yaşında, 4 kardeşiz. Bir de kız var.
Evet.
Yani burada mesela Ankara'da üçümüz, biri İstanbul'da. İkimiz bakıyoruz biraderle ikimiz. Öbürleri götürmüyor hiç.
Tamam.
Biz bakıyoruz ikimiz sadece.
Ya Allah size nasip etmiş. Uğraşma, diğerlere götürmesin. Ne yapacaksın? 83 yaşında baban. Baban değil mi?
Evet baba.
Allah sana nasip etmiş. Öyle düşüneceksin. Öbür kardeşlerin bakmıyor. Bakmaz. Onlar baksaydı belki bana nasip olmayacaktı. Bana nasip olmuş. Onlar düşünsün. Sevabı ben alıyorum. Gönlünü ben alıyorum. Ama parasını alacağım, mirasına konacağım kavgasına girerseniz iş tabii o da günaha girer.
Yok yok. Öyle değil. Yani mirası yani yok yani.
Tamam.
Herkese malını paylaştırdım.
Zaten mirası çoksa kimse kimseye bırakmaz. <laughs> Ben götüreceğim, sen götüreceğim derdi. Şimdi çocuklar küçükken benim annem, benim annem diye paylaşamazlarmış. Büyüdükten sonra senin annen, senin annen <laughs>
Ha, ya maalesef öyle hocam, maalesef.
götür derlermiş.
Ne mutlu ki Rabbim sizi seviyormuş ki size kısmet etmiş. Babayı bakmak, böyle bakmak lazım.
Evet efendim. Öyle bileceksin. Cenneti kazanamazsan yazıklar olsun diyor Peygamberimiz.
Ya,
Anne babadan biri varsa ama annelik yaptıysa, babalık yaptıysa tabii o da.
ya büyük bir fırsat aslında.
Allah herkese hayırlı evlatlar, hayırlı anne baba nasip etsin.
Evet, başka sorunuz var mıydı Mustafa Bey?
Yok hocam sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
Hayırlı günler diliyoruz size. Allah'a emanet olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.